Meridyen terapi. Meridyen terapisi geleneksel Çin tıbbında binlerce yıldır bilinen bedenin enerji kanalları üzerindeki belirli bölgeler ve noktaların akupunktur, akupresör, klasik masaj, ısı, mıknatısla uyarma gibi yöntemlerin tamamını kapsayan genel terapi uygulamasıdır. İnsan bedeni üzerinde yüzlerce akupunktur noktası vardır. Bu akupunktur noktaları da meridyen hatları üzerindedir. Meridyen terapi uygulamaları esnasında bu akupunktur noktaları uyarılır ve noktaların sinir sistemiyle bağlı olduğu organların kendini yenilemesi sağlanır. Akupunktur uygulamaları artık herkesin bildiği terapi yöntemlerindendir. Ayrıca birçok psikolojik ve bağımlılık terapisinde de akupunktura başvurulmaktadır. 2003 yılında Dünya Sağlık Örgütü, akupunktur terapisinin başta kronik ağrı, romatizmal hastalıklar, bağımlılık, bel boyun sorunları, depresyon, alerjik durumlar gibi onlarca farklı rahatsızlıkta etkin bir terapi yöntemi olarak önermiştir. Akupunktur terapisi bedendeki organlara ve dokulara bağlı noktalarının kuru iğne batırma yoluyla uyarılması ve bunun belirli aralıklarla tekrar edilmesiyle olmaktadır. Klasik akupunktur terapisi kişinin rahatsızlığına bağlı olarak lokal bölgelere yapılmaktadır. Meridyen terapide ise sadece akupunktur uygulamasını değil, kapsayıcı olarak akupresör, ısı, manyetik, vakum ve diğer terapiler de uygulanmaktadır. Düzenli olarak meridyen terapi uygulandığında sağlanacak faydalar şu şekildedir. Enerji kanalları temizlenir, enerji durgunluğunu giderir, bedene biyolojik enerji miktarını geri kazandırır. Metabolizma iyileşir, bağışıklık sistemini güçlenir. Doku şişmesi ve tıkanıklığı azalır. Kas ağrısını azaltır, spazmları hafifletir, kemikler ve eklemler güçlenir. Otonom sinir sisteminin çalışmasını düzenler, sinir iletimini iyileştirir. Uyku kalitesini artırır. Ürolojik ve jinekolojik hastalıklarda ciddi iyileşme sağlar. Yaralanmalardan sonraki iyileşme süresini hızlandırır. Kanı etkili bir şekilde temizler, toksinleri uzaklaştırır, organlara kan akışını iyileştirir. Cilt mikrosirkülasyonunun restorasyonu nedeniyle kozmetik bir etki ortaya çıkar. Cildin doğal bariyerin koruyucu işlevleri iyileştirilir. Çakralar daha aktif hale gelir. Psikolojik ve depresif durumlarda hafifleme meydana gelir. Bel ve boyun ağrılarında, fıtıklarda ciddi iyileşme sağlar. Kronik ağrılarda hafifleme ve zamanla kurtulma gerçekleşir. Hemoroid, kabızlık ve sinir sistemi rahatsızlıklarında ciddi iyileşme sağlanır. Felçli durumların birçoğunda hızla sonuç verir. Bunların yanında doğrudan ve dolaylı olarak birçok rahatsızlığın iyileşmesinde etkilidir.
Son yıllarda klasik ilaçla tedavinin yanı sıra binlerce yıldır uygulanan fitoterapi, yani bitkisel ürünlerle iyileşmede halk tarafından kabul görmektedir. Yine binlerce yıldır uygulanan meridyen terapinin de günden güne bilinirliği artmaktadır. Meridyenler sinir sistemi ve dolaşım sistemi gibi tüm bedeni entegre bir bütün olarak bağlarlar. Hatta geleneksel Çin tıbbı meridyen teorisinde meridyenler sadece beden dahilinde iletişimi sağlamakla kalmaz, organlarımızla duyularımız, dokularımız, duygu ve düşüncelerimiz arasındaki iletişim ve uyumu sağlarlar. Meridyen sistemi tam anlamıyla beden, zihin ve ruhun bütünlüğünü işlevsel bir biçimde tanımlar. Meridyen terapisi geleneksel Çin tıbbında meridyen enerji akışının tıkanması ve dengesini yitirmesi hastalığın başlıca sebebi olarak görülür. Enerji akışının tam olarak nerelerde, ne sebeplerle ve nasıl tıkandığının veya dengelenmesi ise tüm hastalıkların başlıca temel tedavi yöntemidir. Hangi teknikler grubu kullanılırsa kullanılsın, meridyen terapisi metotlarının tümünün ortak amacı budur. Kişide belirgin bir sağlık sorunu yoksa 6 ayda bir meridyen terapi uygulaması alması fiziksel, zihinsel bütünlüğü ve daha dirençli bir bağışıklık sistemi için tavsiye edilir. Bunun yanı sıra belirgin sağlık sorunu olan kişilerde uzun süreli uygulamalar kalıcı sonuçlar verecektir. Bioenerji meridyen terapi cihazı. Teknolojik gelişmeler sayesinde farklı alanlarda olduğu gibi hastalıkların iyileşmesi amacıyla da birçok medikal veya wellness cihazı hayatımıza dahil olmaktadır. Bugüne kadar manuel yöntemlerle yapılan birçok terapide yine teknolojik gelişmeler sayesinde üretilen cihazlarla çok kolay bir şekilde yapılabilmektedir. İşte 20 yılı aşkın sağlıklı yaşam alanında faaliyet gösteren Fohow şirketi, geleneksel Çin tıbbının öğretilerini modern teknolojiyle birleştirerek biyoenerji meridyen terapi cihazını üretti. Son yıllarda daha da geliştirilen biyoenerjik meridyen terapi cihazı dünya çapında on binlerce kullanıcıya ulaştı. Biyoenerji meridyen terapi cihazı, biyoenerji, fizik tedavi merkezlerinde ve güzellik salonlarında kullanılan birçok cihazın etkisini bünyesinde barındıran pratik, taşınabilir ve ergonomik çok yönlü kompleks bir cihazdır. Cihaz, 3 ana üniteden oluşmaktadır. Birinci ana ünite gümüş alaşımlı eldivenlerden oluşur. Meridyen terapi uygulama yapılmasını sağlar. Cihazın kullanılmasındaki en önemli unsur, meridyen terapinin etkilerini hızlı ve pratik bir şekilde sağlanmasıdır. Klasik masaj yöntemlerini, akupunktur terapisini, manyetik terapileri, vakum ve benzeri birçok terapinin etkilerini biyoenerjik meridyen terapi cihazıyla yapılan uygulamalarla çok kısa sürede görebileceksiniz. Meridyen terapi cihazıyla yapılacak bir uygulama, 10 klasik manuel uygulamanın verdiği etkiyi sağlayacaktır.
Üstelik hücrelere uyumlu mikro akımla bedenin tüm sinirsel sistemi de uyarılmış olacak. Meridyen terapinin etkilerinden faydalanmak için bedenin meridyen hatları boyunca gümüş alaşımlı eldivenler yardımıyla özel teknikler dahilinde uygulama yapılarak elde edilir. Ayrıca gümüş alaşımlı eldivenlerle istenen bölgelere lokal uygulama da yapılabilir. Meridyen terapi için bu konuda eğitim almış bir uygulayıcıdan yardım alabilir veya siz de alacağınız eğitimle bu meridyen terapi cihazıyla başkalarına uygulama yapabilirsiniz. Kullanıcı dilerse meridyen terapi haricinde vücudunun ulaşabildiği bölgelere gümüş alaşımlı eldivenlerle sabit uygulama yapabilir. İkinci ana ünite ise ultrasonik başlıktan oluşur. Bu başlık özellikle yüz ve vücutta hassas bölgelere uygulama yapılmasını sağlar. Güzellik merkezlerindeki kavitasyon cihazlarına benzer bu başlıkla isterse kullanıcı yüz bölgesine veya bedendeki hassas bölgelere kolayca uygulama yapabilecektir. Ayrıca karın bölgesindeki yoğun yağ bölgelerine yine uygulanacak masajla yağ katmanlarının ayrışması hızlanacaktır. Yüz bölgesindeki kırışıklıklar başta olmak üzere cildi sıkılaştırıcı etkisi bulunan bu başlıkta güzellik merkezindeki birçok faydayı kolaylıkla sağlayabileceksiniz. Bu başlık saniyede yaydığı titreşimlerle 3 deri katmanını uyarır. Tekrarlanabilir dalgalar hücre fonksiyonunu iyileştirir ve sertleşmiş bağ dokularını yumuşatmaya yardımcı olur. Ultrason, cildin derin katmanlarındaki hücrelerin sıcaklığını hızla yükseltir. Kan dolaşımında bir iyileşme, metabolizmanın normalleşmesi ve hücresel aktivitede bir artış olmasını sağlar. Deri altındaki kasları uyardığı için cildin sıkılaşması kolaylaşacak ve birçok pahalı kreme ödeme yapmaktan kurtulacaksınız. Bu ultrasonik başlık sadece 3. nesil biyoenerji meridyen cihazlarında bulunmaktadır. Üçüncü ana ünite ise dörtlü ped sistemidir. Klasik TENS cihazlarında olan ikili pedlerden farklı olarak 4 pedden oluşur. İkisi topukların altına sabit bir şekilde yerleştirilerek, diğer ikisi ise bedenin istenen bölgelerine yapıştırılır. Düzenli aralıklarla kullanıldığında bedendeki biyoenerjiyi düzenler, enerji akımını dengeler, fiziksel ve zihinsel birçok rahatsızlığın ortadan kalkmasını sağlar. Lokal birçok ağrının giderilmesini sağlar. Ürolojik ve jinekolojik rahatsızlıklarda hücrelere duyarlı mikro akım uyarımıyla ciddi etki saplayacaktır. Verdiği biyoelektrik akımla kan dolaşımının zayıf olduğu yerlerde hareketlenme ve iyileşme sağlayacaktır. Özellikle kadınlarda bacak ve kalça bölgelerindeki kan akışını hızlandırdığı için o bölgelerdeki selülit oluşumunu azaltacak, varis ve benzeri damar rahatsızlıklarının hafiflemesini sağlayacaktır. PET sistemi kullanıcıların TV izlerken ekstra vakit harcamadan kullanabilecekleri pratik bir uygulamadır.
Biyoenerjik meridyen terapi cihazı kimler için önerilir? Masaj alanında çalışan uzmanların pratik ve çok daha etkili uygulama yapmalarını sağlayacaktır. Fizik tedavi alanında çalışan uzmanlar için kolaylaştırıcı ve etkili sonuçlar sunacaktır. Biyoenerji alanında çalışan uzmanlar için ciddi katkı sağlayacaktır. Akupunktur, refleksoloji ve benzeri alanlarında çalışanlar için çok daha verimli bir ürün olacaktır. Güzellik merkezleri için pratik çözümler sunan bir cihaz özelliği taşımaktadır. Evinde fizik tedavi alanında uygulama ihtiyacı olanlar için pratik ve etkili bir cihaz olacaktır. Ayrıca sağlıklı bir yaşam önceliği olan herkes için önerilen bir cihazdır. International Fohow firması günlük hayatta yaşadığımız birçok sağlık sorununu azaltma adına birçok yaşam destek ürününü modern teknolojiyle üreterek yine biz kullanıcıların hizmetine sunmuştur. İşte bunlardan birkaçı. Biyofonksiyonel bel kemeri. İçinde biyolojik olarak aktif noktaları etkileme ilkeleri dikkate alınarak nanoteknoloji yardımıyla yüksek oranda ezilmiş küçük güç ve minerallerin mıknatısları bulunan özel bir malzemeden yapılmıştır. Genel faydaları, bel bölgesinde kan dolaşımını aktif hale getirir, bel kaslarına verilen hasar için önerilir, siyatikle bel bölgesindeki ağrıları gidermeye yardımcı olur.